Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tutkun Hatun ve Batuga'ya saldıranlar kim? Kırçiçek Akkız'a Batuga ve Tutkun Hatun'un kayıp olduğunu söyledi. Sulaklığın etrafında kan ve ceset izleri gördüğünü söyleyen Kırçiçek, Akkız ve Temur Tegin'i iyice korkuttu. Her tarafı arayıp tarayan Akkız ve Temur Tegin, Tutkun ve Batuga'yı bulamayacak. Herkes Alaca Hatun'un Akkız'ın gerçek annesi olup olmadığı merak içinde. Alaca Hatun Akkız'ın gerçek annesi olarak diziye devam edecek. Çolpan Hatun kendine geliyor ve dağ obasının başına gelenleri duyunca ağlayarak isyan edecek. Bir türlü Batuga'yı ve Tutkun Hatun'u bulamayan Temur Tegin ve Akkız artık herkes onların öldüğünü söyleyecek. Bu durumu kabullenmeyip Alpagun Han'a giden Akkız, Alpagun Han'dan yardım isteyecek ve karşılığında Ulu Ece'nin hainliğini söyleyecek. Bu işin arkasında acaba kim çıkacak? Ulu Ece mi, Çinliler mi, yoksa Akkız'a göz koyan yaban haydutu mu? Diyelim ve analiz videomuzu burada bitirelim. Sizce Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Sizler de bizim gibi dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.